Merhabalar. Bugün neler yapacağız Deli Mucit'te biliyor musunuz? Bugün elektrik akımının nerelerden, nasıl gelir, nasıl olur onun peşindeyim açıkçası. Portakalda elektrik var mıdır? Bence vardır. Bunu deneyelim, görelim. Şayet portakaldaki elektriğe kavuşursak hemen herkes evindeki abonelikleri kapatıyor. Bir tarla, bir bahçeye hemen portakal ağaçları, nar ağaçları falan hop koca bir tesisatı kuruyoruz. Bütün her şeyimizi, bütün enerjimizi meyvelerden alıyoruz. Klimamız da çalışır, sobamız da yanar, efendime söyleyeyim her şeyi yapabiliriz. Ne yapıyoruz? Bismillah diyoruz, başlıyoruz. Portakalımızı önce ortadan ikiye ayırıyoruz. Evet. Sonra tekrar portakalımızı ikiye ayırıyoruz. Yani toplam 4 parçaya bölüyoruz portakalımızı. Bakalım bu işlerimizi kıvırabiliyor muyuz göreceğiz. Evet. Bunlar için ne gerekli? Saymadım ben size, birden heyecanlandım. Hemen anlatıya geçtim. Bir küçücük lambamız. Şöyle göstereyim size. Bunu nalburlarda, elektrikçilerde bulabilirsiniz. Küçük bir lampe. Dilampe diyelim ona. Tekrar elektrik akımlarını sağlayacak iki uçlu kıskaçlı elektrik kablolarımız, çivimiz kafidir. Başlayalım ister misiniz? Haydi hep beraber görelim bakalım neler oluyormuş. Evet. Şöyle 4 tane portakalımızı başucumuza koyalım. Çivilerimiz elimizde. Önce çivilerimize elektrikle temasını sağlayabilsin diye şöyle bir sıkıştırma yapalım. Ne yapıyoruz? Bir tanesini portakalımıza batırıyoruz. İkincisini de portakalımıza batırıyoruz. Bu sefer üçüncüyü alıyoruz. Aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Tekrar, tekrar, tekrar. Bunların hepsinin gücünü toplayıp ampulümüze vermemiz gerekiyor. Bundan buna, bundan buna. Bakalım ne olacak göreceğiz. Bu işleri çözmemiz gerekiyor ki elektriğe açıkçası ulaşabilelim. Evet. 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 Evet.
Nasıl? Oluyor mu sizce? Oluyor değil mi? Evet. Sonunu da taktıktan sonra en son şöyle yapalım. Daha bir görünsün istersek. Şimdi son iki tanesini de kırmızı seçiyorum ki biraz daha böyle seksapel renkleri seviyorum ben açıkçası. Bunu da en son taktıktan sonra bunu da bir takıyoruz. Evet. İki ucumuz ortada kalıyor. İki ucumuzu da artı eksi olmak üzere birini buraya Bismillah diyoruz. Aloha. Nasıl? Bu şekilde elektriğe kavuşmamız mümkündür. Sizleri seviyorum. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.